Herkes Blackpink'in çıkış yapmadan önce daha zorlu zamanlardan geçtiğini biliyor. Rose çıkıştan önce üyelerin kaldığı yurtlarda hamam böceklerinin olduğunu açıklamıştı. Şimdi ise Lisa, Lee Jung-Gi'nin No Hazırlık programının on altı Ağustos'ta yayınlanan yeni bölümünde bu konuya dair kendi bakış açısını paylaştı. Programın çekimlerinin Jung-Gi'nin evinden dış mekana taşınmasıyla konsept tamamen değişti. Açık havada olmak her yerde böceklerin olduğu anlamına gelir. Jung-Gi bir böcek gördüğünde Lee hemen harekete geçerek bir sineklik kaptı ve ondan kurtuldu. Lisa böceklerle baş etme konusunda oldukça başarılı olduğunu ve bu yeteneğin Blackpink yurtlarında da faydalı olduğunu söyledi. Diğer üyeler hamam böceklerini gördüklerinde çığlık atarken Lisa onlardan kurtuluyordu. Hatta grubun yaşça büyük üyelerine bir bardak ve kağıt kullanarak hamam böceklerinden kurtulmanın yöntemini bile gösterdi. Blackpink üyeleri geçmişe dair hikayelerini paylaşmaktan korkmuyor ve böceklerle baş etme konusunda Lisa kesinlikle bir kurtarıcıydı. on üç Ağustos'ta Lee ve Natty, aktör Lee Ji-kyung ile birlikte bir YouTube kanalında kısa bir filmde yer aldılar. Kısa film, Kore Damızlık Kızı filminin modern bir yeniden uyarlaması gibi görünüyor. Film, Japon bir mirasçının hizmetçisi olan bir yan kesiciyi konu alıyor. Yan kesici bir dolandırıcı tarafından Japon mirasçıyı kendisiyle evlenmeye ikna etmek için görevlendirilir. Ancak yan kesici ve Japon mirasçı birbirlerine aşık olurlar. Bir sahnede Natty ve Julie Pussycaddles şarkısı eşliğinde dans ediyorlar ve bu dans oldukça şehvetli ve seksi bir şekilde sergileniyor. Bu performans idollerin yeteneklerini yeni bir şekilde ortaya koymalarına olanak tanıdı. Dans sahnesi farklı bir şarkıyla tekrar X platformuna yüklendi ve viral oldu. Video orijinal platformda büyük beğeni topladı. Ancak performansın yayınlanan versiyonu sert bir şekilde eleştirildi. Pek çok kişi grubun son zamanlarda benimsediği seksi imajı eleştirirken bazıları da şirketlerini bu durumdan faydalanmakla suçladı. Diğerleri ise performansın filme saygı duruşunda bulunmak için kullanılmasını onaylamadı ve koreografiyi müstehcen ve kaba buldu. Bu kişilere göre ajans cinselleştirilmiş içeriklerin para getirdiğini fark ettiği için bu tür videoları teşvik ediyor. Ancak sanat subjektiftir ve Keys of Life etrafındaki heyecan artmaya devam ettikçe grup on altı Ağustos'ta rahat hissettiği şeyi yapmaya devam etmelidir. Blackpink'ten Jisoo, Red Velvet'ten Seulgi'nin YouTube kanalına konuk oldu. Birkaç eğlenceli aktiviteden sonra birlikte bir şeyler yemeye gittiler. Seulgi, Jisoo'nun bir zamanlar S M Entertainment'a dans etmeye gittiğini ve bu sırada bir buluşma planları olduğunu açıkladı. Ancak Seulgi'nin Jisoo'nun gitmek istediği dans dersiyle ilgili komik bir anısı vardı. Seulgi, Jisoo'nun ders için çok hazırlıklı olduğunu söyledi. Ardından Seulgi, Jisoo'ya S M şirketi içinde bir tur vermek istedi ancak bunun mümkün olmadığını belirtti. Jisoo, N C T'den Ken Jung ve Jin ile birlikte The got seven'in J Y P ve Y G'de çalıştığını ancak S M'de hiç çalışmadığını ekledi. Seulgi bu farklılıkları her zaman merak ettiğini söyledi ve Jisoo, S M Entertainment'taki bir pratik odasında ilk kez gün ışığını gördüğünü belirtti. Y G'de ise antrenman kanatlarının her zaman bodrumda olduğunu ekledi. Seulgi geçmişte parlak arka planlara sahip bazı ikonik S M kanatlarını gösterdi ve Jisoo iki şirketin ne kadar farklı olduğunu anlatarak sohbeti sonlandırdı.